Selam sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de böyle krem ve yeşil bir iple geldim karşınıza. İplerim orta kalınlıkta bir ip, şişlerim 3,5 numara. İlmek sayılarıma gelince 8, 8, 8'in katları 5. Ben şimdi zamanınızı almamak için bir ters bir düz başladım, geldim. Ve hemen üstüne de bir sıra düz bir sıra ters gittim, geldim. Mutlaka modele dair bu. Ben zamanınızı almayayım diye lastiğimi yaptım. Üstüne bir sıra düz bir sıra ters gittim, geldim. Şimdi dilerseniz model kurulumuna geçelim. Şimdi renk geçişi yaptığım için ilk ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra bir tane daha örüyorum. 2, 3, 4 ilmek düz ördük. Bir ilmek örmeden alıyoruz, bir örüyoruz. Bir ilmek örmeden alıyoruz, bir ilmek örüyoruz. Bir ilmek örmeden alıyoruz. Şurada 4 ilmek var, burada 5 ilmek var. Şimdi 3 ilmek, 1, 2, 3. Bakın. Tekrar bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek örüyorum. Bir ilmek örmüyorum. 5 ilmek tekrar buraya. 1, 2, 3 ilmek ördüm. Tekrar buraya 5 ilmek. Bir örmeden aldım, bir ördüm. Bir örmeden aldım, bir ördüm. Bir örmeden aldım. Kenarda kalan 4 ilmeğimizi de düz örüyoruz. 5 ilmek ortada tek kalıyor. Modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzde ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Krem iplerimi ters örüyorum. Örmeden aldığım ilmeğimi örmeden alıyorum. Yeşillere yine örmeden alıyorum. Krem iplerimi örmeden alıyorum. 1, 2, 3. Örmeden alıyorum. Örüyorum. Krem iplerimizi ters örüyoruz. Kahverengileri, yeşil iplerimizi örmeden alıyoruz. Yeşil ipimi örmeden alıyorum.
Modelin ön yüzündeyiz. Krem ve yeşil ipimiz. Ben böyle bir ip seçtim. Şimdi ön yüzde ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi 3 tane düz krem ilmeğim var. Düz örüyorum bunları. Şimdi burada örmeden aldığım ilmek var, yeşil. Şimdi bu örmeden aldığım ilmeğimi örüyorum düz. Yanındaki beyazı örüyorum. Ortadaki yeşili örmüyorum. Şimdi yanındaki beyaz örüyorum. Yeşili örüyorum. 3 tane ilmeğimi örüyorum. Buradaki örmeden aldığım yeşili örüyorum. Beyazı örüyorum. Buradaki ortadaki örmediğim yeşil ilmeğimi örmüyorum. Bunu örüyorum. Bunu örüyorum. Örmeden aldığım ortadaki yeşil ilmeğimi örmüyorum. Son kalan ilmeklerimi örüyorum. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Bakın böyle bir görünüm oldu. Şimdi modelin arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Baştaki krem ilmeklerimi ters örüyorum. Ters örüyorum bakın. Bu ilmeğimi örmeden alıyorum, yeşil ilmeğimi yine. Kalan ilmeklerimi ters örüyorum. Örmeden aldığım bir tane yeşil ilmeğimi örmüyorum. Geriye kalan ilmeklerimi örüyorum. Ters örüyorum. Buradaki örmediğim ilmeğimi örmüyorum. Kenardaki ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Şimdi ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimden sonra bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Örmediğim ilmeğimi de örüyorum.
Bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Örmeden aldığımız ilmeğimizi de örüyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Çok güzel bir model. Beyaz ipimizde şimdi son sıramız. Arka sıradayız. Bütün ilmeklerimizi burada ters örüyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Krem ilmeği ipimizde bu son sıramız. Şimdi birinci modeli bitiriyoruz. İkinci modele geçeceğiz. Bakın böyle bir şey çıktı ortaya. Şimdi tekrar ikinci model için renk geçişi yapıyoruz. Krem ipimi bırakıyorum. Yeşil ipime geçiyorum. Renk geçişi olduğu için ilk ilmeğimi örüyorum. İkinci ilmeğimi düz örüyorum. Örmeden alıyorum. Örüyorum. Örmeden alıyorum. Şimdi 1, 2, 3 ilmek düz örüyoruz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek örüyorum. Örmeden alıyorum. Bir ilmek örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Bakın aynı aşağıdaki gibi 3 ilmek ördük. 5 ilmek bir ördük, bir örmeden aldık. 3 ilmek örüyorum. 1, 2, 3 ön yüzdeyiz, düz örüyoruz. Bir ilmek örmeden aldım. İkinci ilmeği ördüm, örmeden aldım, ördüm, örmeden aldım. Tekrar 3 ilmek düz örüyoruz. Tekrar burada örmeden aldım, ördüm, örmeden aldım, ördüm, kenar ilmeğimi de ördüm, döndüm.
Şimdi ikinci modelimizi kurduk. Arka yüzdeyiz. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bunu örmeden alıyoruz. Pardon, bunu örüyoruz. Beyaz, bunu örüyoruz. Beyaz ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Yeşil ilmeğimizi örüyoruz. Beyaz ilmeğimizi örmüyoruz. Yeşilleri örüyorum. Krem iplerimi örmeden alıyorum. Yeşil ilmeklerimi örüyorum. Krem ilmeklerimi örmüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum ve dönüyorum. Şimdi ikinci sırayı tamamladık. Şimdi üçüncü sırasındayız modelin. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Birinci ilmeğimi ördüm. Buradan örmeden aldığım birinci ilmeğimi ördüm. Yanındakini ördüm. Ortadaki örmediğim krem ilmeğimi örmedim. Dur, pardon. Bunu örmüyoruz. Bunu örüyoruz, bunu örüyoruz. Ortadakini örmüyoruz. Örüyoruz. Ortadaki örmediğimiz krem ilmeğimizi örmüyoruz. Bunu örmeden alıyoruz. Modelin arka yüzündeyiz. Tekrar arka yüzden yeşil iplerimi ters ilmeklerimi örüyorum. Örmediğim ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve yeşil ilmeklerimi ters örüyorum. Örmeden aldığım krem ilmeğimi yine örmüyorum. Yeşil ilmeklerimi arka yüzden ters örüyorum.
Krem ilmeğimi örmüyorum. Yeşil ilmeklerimi ters örüyorum. Modelin arka yüzündeyim. Örmüyorum. Örüyorum. Modelin ön yüzündeyiz. Şimdi burada bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Modelin ön yüzünde şimdi örmeden aldığımız ilmeğimizi de örüyoruz. Bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Örmediğimiz ilmeğimizi de örüyoruz bu sıra. Şimdi modelin son sırasındayız. Arka yüzde bitiyor. İki model yaptık. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Modelin son sırasında arka yüzden bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. İki model anlattım. Daha önce ördüğüm büyük parçayı göstereyim. Bu beraber çalıştığımız, bu da daha önceki büyük parçam. Çok güzel bir model. Özellikle erkek çocuklarda falan, hırkalarda, ceketlerde, montlarda arka tarafı. Bu da ön tarafı. Bu ördüğüm büyük parça, bu da sizinle beraber çalıştığım. Beğenmişsinizdir umarım. Bugünkü çalışmam bu kadar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.